Vardı.
Öyle bir kural olarak hayır, öyle bir kuralım tabii ki yok. Fakat yani tabii ki çıktığımda oluyor.
Seçicisin.
Yani evet, daha bana uyacak yerleri yapmaya çalışıyorum diyeyim. Tercih yapabilme şansım varsa tercih yapıyorum. Yaratılmış olduğuma inanıyorum. Dolayısıyla ama konserlerde bir 100.000 kişiyi bir kere, yani bir Kayseri Üniversitesi konserinde 100.000 küsur kişiye söyledim ve yani böyle bir şey, büyü inanılmaz bir şey. Hiçbir şey hayatta size o kadar büyük bir tatmin duygusu veremez diye düşünüyorum herhalde yani.
Modellik, mankenlik falan teklif eden oluyor mu?
Zamanında olmuştu.
Boyu bayağı uzun, fizik inanılmaz güzel, düzgün.
Çok teşekkür ederim.
Yani şöyle bir göstereyim yani, hani bana inanmıyorsanız buna inanın yani.
Lütfen ya. <laughs> Çok teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Görmüşsünüzdür. Ama boy post kaç? Boyun kaç?
75 boyum.
1.75, son derece ince. Onun için tahmin ediyorum ki gelmiştir. Hiç yaptın mı, denedin mi böyle bir şey?
Yok, yapmadım. Yapmadım. Yani zamanda geldiği oldu çok küçükken ama çocukken hatta diyebilirim şimdiki yaşıma göre ama teşekkür edeyim. Genetik miras ondan geç.
Gene baba?
Annem daha, anneme benziyorum yapı olarak.
<laughs> Eyvah.
<laughs> Babama da tabii teşekkür ediyorum ama yapı olarak anneye benziyorum. Yani aynı.
Fakat cinsiyet babadan geçiyor biliyorsunuz.
Öyleymiş ama ben aynı anne.
Cinsiyet babadan.
<laughs> Aynı anne.
Aynı anne mi? Anne de İzmirli mi?
Evet, evet.
İzmirlilerin biliyorsunuz havasından mıdır, suyundan mıdır nedir?
Evet.
Kızları güzel olur, hoş olur, havalı olur.